Git biri, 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 biri. Ay, Ay, bir filan. bugün burada Diyarbakır arkadaşlarımızla toplamak için bir araya geldik. Böylece bütün Türkiye'ye bir kardeşlik mesajı iletmek istedik. Sever misiniz? Bu, bu kadar ses mi çıkıyor? Sever miyiz? O da sizin gibi masal dinlemeyi çok sever. de onu çağırmak istiyorum. Tüy bu değil. Eğer derseniz tüylü belki gelir. Ama bu yüksek sesle olmak zorunda yoksa mümkün değil. <laughs> Çocuklar, Hadi yavrum. Çocuklar Atalarımızın eski ve aynı zamanda hepinizin de duyduğunu düşündüğüm bir sözü vardır. Ne ekersen onu biçersin. Biz de bugün bir araya gelerek kardeşlik tohumlarını ektik. Bu tohumlar büyük meyvelerini verdiğinde dünya çok ama çok daha güzel bir yer olacak. Buna inanıyoruz zaten. Ay!